Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, tarih dersinde çıkmış soruları çözmeye devam ediyoruz. Bugünkü çözeceğimiz sorular 2017 yılında çıkmış KPSS sorularıdır. Videoyu sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ediyorum. Birinci soruda Türk töresinde devleti kuran hanedanın erkek üyeleri devlet yönetiminde ortak hak sahibiydi. Bu durumun aşağıdakilerin hangisine yol açtığı savunulamaz. A seçeneğinde hatunların ülke idaresine karışmasına, dini ayaklanmaların çıkmasına, ülkenin parçalanmasına, taht kavgalarının yaşanmasına, üst düzey yöneticilerin devlet yönetimine müdahalede bulunmasına diyor. Cevabımız arkadaşlar B seçeneğinde dini ayaklanmaların çıkmasına ifadesi arkadaşlar bu duruma yol açmaz diyoruz. İkinci soru, Büyük Selçuklu döneminde Hasan Sabbah tarafından kurulan ve en önemli devlet adamlarına suikastler düzenleyen batini anlayıştaki gizli örgütün mensupları için kullanılan yaygın ifade aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Haşhaşiler, Babailer, Kalenderiler, Selefiler, Hariciler. Bir arada siyasete de gündem olmuştu bu konu arkadaşlar. Tabii ki cevabımız neydi? Haşhaşilerdir diyoruz. Bu haşhaşiler sorusu bir daha gelme ihtimali vardır arkadaşlar. Buna benzer bir soru daha gelebilir. Üçüncü sorumuz şöyle. Gazneliler Devleti bir başka İslam devletinin yani Samaniler hizmetindeki Türk komutanlar tarafından kurulmuştur. Aşağıdaki hangisi Türk İslam devletlerinden özür dilerim. Aşağıdaki Türk İslam devletlerinden hangisi kuruluş şekli açısından bu durumla benzerlik gösterir diyor. Büyük Selçuklu Devleti, Karahanlar Devleti, Altınordu Devleti, Tolunoğulları Devleti, Babürlüler Devleti diyor. Cevabımız ne olacaktı arkadaşlar? Tabii ki Tolunoğulları Devleti olacaktır. Osmanlı Devleti'nde şehirlerde belli ihtiyaç mallarını ve ham maddenin satışının yapıldığı yere verilen ad nedir arkadaşlar? Dördüncü sorumuz imaret, zaviye, menzil, kapan, kervansaray. Bu sorunun cevabı kapan olacaktır. Osmanlı padişahları zaman zaman tebdili kıyafetle, kıyafet değiştirerek halkın arasında karışır, bizzat teftiş yaparlardı. Örneğin Kanuni Sultan Süleyman Sipahi II. Ahmet ise Mevlevi derviş gibi giyinip halkın ve görevlilerin durumunu denetlemişlerdir. Bizzat böyle gizli polis gibi. Bu bilgilerde hareketle Osmanlı padişahlarının aşağıdaki hangisini hedeflediği söylenemez arkadaşlar. Yani sivil kıyafetler giyip arkadaşlar halkın arasında karışması neyi ifade eder, neyi denetliyor olabilir? Ahali arasında yani halk arasında söylentileri öğrenmeyi, devlet görevlilerinin davranışlarını gözlemlemeyi, bu da olabilir. Ekonomi yapıyı güçlendirmeyi, olan bitenden haberdar olduğunu algısını yaratmayı, Adil bir yönetim sağlamayı. Arkadaşlar bu sorumuzun cevabı C seçeneği ekonomik yapıyı güçlendirme ifadesi söylenemez diyoruz. Mimar Sinan'ın ustalık eseri olarak kabul edilen ve Osmanlı klasik döneminin önemli mimari örneklerinden olan eser hangisidir diyor. Şehzadebaşı Camii, Selimiye Camii, Süleymaniye Camii, Revan Köşkü, Topkapı Sarayı. Bu sorunun cevabı arkadaşlar Selimiye Camii olacaktır. Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar 16. yüzyıl sonlarına doğru tespit edilebilen nüfus artışı beraberinde ciddi problemleri de getirmiş. Topraksız genç nüfus çareyi bey, paşa ve saray kapılarında kul ya da sekban olmakta bulmuştur. Bilhassa Habsburglarla yapılan savaşlar tüfekli piyadenin önemini ortaya koyduğunda devlet savaşlarında bu ateşli silahları kullanabilen sekbanlardan yararlanmıştır diyor. Ancak seferler sonunda kapısız kalan sekbanlar ciddi sorunlara sebep olmuştur. Diğer yandan da kapı kulu sayısında da önemli bir artış meydana gelmiştir diyor. Bu sürecin sonuçları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi ileri sürülemez diye bize soru soruluyor. Taşra'da asayiş ve güvenliğin sağlandığı, mimari değil, tımarlı sipahilerin öneminin azaldığı, devletin askeri alanda yenilik yapması gerektiği, kırdan kentlere göçün yaşandığı, kapıları kuvvetli beylerin önem kazandığı ifadesi. Bu sorunun cevabı arkadaşlar Taşra'da asayiş ve güvenliğin sağlandığı ifadesi, yani A seçeneği. Osmanlı Devleti'nde 17. yüzyılda tımar sisteminin bozulmasına bağlı olarak aşağıdaki gelişmelerden hangisinin meydana geldiği söylenebilir diyor 8. sorumuzda. Arkadaşlar Yeniçeri sayısının azaldığı, ekberiyet usulüne geçildiği, tarımsal ürün çeşitliliğinin arttığı, müsaadere uygulamasının genişlediği, iltizam sisteminin yaygınlaştığı ifadesi var. Cevabımız iltizam sisteminin yaygınlaştığı ifadesi doğrudur arkadaşlar. Osmanlı Devleti 18. yüzyılın sonlarından itibaren Avrupa'da meydana gelen gelişmeleri daha yakında takip etmek için Avrupa başkentlerinde daimi elçilikler açmaya başlamıştır. Bu durumun ortaya çıkmasında birincisi diyor ki Avrupalı devletler karşısında yenilgiler alınması. İkinci seçenek merkezi otoritenin bozulmasıyla ülkede isyanların görülmesi. Üçüncü seçenek Osmanlı Devleti'nde denge politikası izlemeye başlaması. Gelişmelerinden arkadaşlar hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? 9. sorumuz. Arkadaşlar 9. soruda 1 ve 3 ifadesi etkili olduğu savunulabilir. Yani birinci Avrupa devletleri karşısında yenilgilerin alınması ifadesi. Üçüncü seçenekte de Osmanlı Devleti'nde denge politikası izlemeye başlaması ifadesi doğrudur. Cevabımız D seçeneği.
Osmanlı tarihinde 2. Mahmut döneminde önemli bir dönüm noktasıdır. Vakayı Hayriye olarak adlandırılan Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıyla yeniliklerin önü açılmıştır. Evet, demek ki arkadaşlar Vakayı Hayriye Yeniçerilerin ortadan kaldırılması, yani hayırlı olay anlamına geliyor Osmanlı Devleti'nde. Diyor ki bu bilgilere göre aşağıdaki hangisine ulaşılamaz? Islah çalışmanın halkın istekleri doğrultusunda gerçekleştiğine, halkın istekleri, devlet bürokrasisine yenilikler yapıldığına, evet yapılmış, ıslahatların yapılabilmesi için uygun ortam sağlandığına, merkezi yapının güçlenmesinin önem verildiğine, yapılan yenilgilerin kamuoyuna duyurulduğuna, arkadaşlar hangisine ulaşılamaz diyor. Islah çalışmaların halkın istekleri doğrultusunda, burada halkın bir isteği var mı? Bu yani ifadeden geçiyor mu soru kökünde? Osmanlı tarihinde 2. Mahmut döneminde önemli bir dönüm noktasıdır diyor. Vakay Hayri olarak kaldırılan Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması yeniliklerin önünü açılmıştır. Halkın isteklerinden bahsetmiyor. Cevabımız A seçeneği. Aşağıdaki hangisi Osmanlı Devleti'nde tabaa için din, mezhep, dil ve cinsiyet bakımında ayırt edici tabir ve vasıfların kullanımını kaldıran ıslahat fermanının amaçlarından biri değildir? Biri değildir diyor arkadaşlar. Gayrimüslim Müslümanlara eşit statü vermek, devlet dairelerinde gayrimüslimlerin çalışmasına müsaade etmek, dini farklılıkların yarattığı gerilimi ortadan kaldırmak, devlet düzeyinde laiklik prensiplerini yerleştirmek. Laiklikten daha bahsedemeyiz burada. Osmanlı Devleti'nde laiklikten bahsedemeyiz. Toplumsal yükümlülükleri tüm kesimlere paylaştırmak arkadaşlar. Cevabımız devlet düzeyinde laiklik prensiplerini yerleştirmek ifadesidir. Çünkü laiklik Cumhuriyet'le beraber gelmiştir, Atatürk'le beraber. İngilizler 1880'lerden itibaren Arapların halifeliğin onların hakkı olduğunu, Osmanlı Devleti'nden ayrılarak kendi himayelerinde kurulacak devletlerini destekleyeceklerini telkin etmişlerdir. Aşağıdaki hangisi İngilizlerin böyle bir telkinde bulunmasına sebebi olamaz, bulunmasının sebebi olamaz diyor. A seçeneğinde halifelik kurumunu kendi çıkarları doğrultusunda kullanmak, Osmanlı Devleti'nin gücünü kırmak, Orta Doğu'da yeni bir siyasi yapı oluşturmak, Arapları tek bir devlet etrafında birleştirmek, sömürge yollarının güvenliğini sağlamak. İngilizlerin arkadaşlar Arapları tek bir devlet etrafında birleştirmek gibi bir telkinde bir amaçları olamaz arkadaşlar. Arapların güçlenmesini asla istemezler. O yüzden cevabımız D seçeneği olacak.
28 Ocak 1920'de Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilen Misak-ı Milli kararları göz önüne alındığında aşağıdaki hangisine ulaşılamaz diyor 13. sorumuz. Uluslararası ilişkilerde eşitlik ilkesinin gözlendiğine, gözetildiğine, halkın isteklerine öncelik verildiğine, tam bağımsızlık ilkesinin kabul edildiğine, vatanın sınırlarının çizildiğine, boğazlarla ilgili kararların Milletler Cemiyeti'ne bırakıldığına ifadesi var. Arkadaşlar 13. sorumuzun cevabı E seçeneği, boğazlarla ilgili kararların Milletler Cemiyeti'ne bırakıldığına, buna ulaşılamaz. 14. soru Mustafa Kemal'in Anadolu'da milli bir hareket başlatma çabası hem işgal kuvvetlerini hem de İstanbul hükümetini tedirgin etmiştir. İstanbul hükümetinin geri dön çağrılarına uymadığı için görevinden azledilen Mustafa Kemal askerlikten ve tüm görevlerinden istifa etmiştir. Mustafa Kemal'in gösterdiği bu tutumla hareketle aşağıdaki hangisine ulaşılamaz diyor 14. sorumuzda. Arkadaşlar A seçeneğinde mücadele konusunda İstanbul'da bazı çevrelerde farklı düşünüldüğüne, B seçeneğinde Mondros Mütarekesi'nin koşullarını hafifletmek istediğine, Anadolu merkezi bir direniş oluşturmak düşüncesinde olduğuna, herhangi bir makam ve mevki peşinde koşmadığına, işgal kuvvetlerinin beklentilerinin dışına çıktığına. 14. sorumuzun cevabı B seçeneği arkadaşlar. Mondros Mütarekesi'nin koşullarını hafifletmek istediğini, böyle bir tutumu olamaz. Zaten Mondros'u kabul etmiyor arkadaşlar. Bırakın hafifletmeyi, kabul bile etmiyor. 15. soru Sivas Kongresi sonrasında temsil heyetin baskıları sonunda istifa etmek zorunda kalan Damat Ferit Paşa kabinesinin yerine Padişah Vahdettin hükümeti kurma görevini Ali Rıza Paşa'ya vermiştir. Padişah Vahdettin'in Ali Rıza Paşa gibi ılımlı bir devlet adamına görev vermesinin gerekçeleri arasında aşağıdaki hangisi yer almaz diyor. 15. sorumuzda. Temsil heyetini İstanbul'da etkili kılmak, halk arasında birlik ve beraberliği güçlendirmek, memlekette sükun ve düzeni sağlamak, yasal hükümler içerisinde seçimlerin yapılmasını sağlamak, milli hareketi destekleyenlerle iyi ilişkiler kurmak. Şimdi arkadaşlar Ali Rıza Paşa eğer ki ılımlı bir insansa ılımlı hareketler, yani sükun, düzen, halk arasında birlik, beraberlik gibi amaçları olabilir. Ama temsil heyetini İstanbul'a etkili kılmak ifadesi yanlıştır arkadaşlar. 16. sorumuz seçenek sorusu. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin olağanüstü yetkilere sahip bir meclis olduğuna, Arkadaşlar, birinci seçenek yasama, yürütme ve yargı yetkilerinin elinde bulundurması. İkinci yetkilerini başkomutanlık yasasıyla Mustafa Kemal'e devretmesi. Üçüncü seçenekte de çoğulcu yapıya sahip olması durumlarından hangileri kanıt olarak gösterilebilir? Olağanüstü eğer bir yetkiye sahipse arkadaşlar, o zaman hangilerine sahip olabilir? Yasama, yürütme ve yargı yetkisini elinde bulunduracak. Yani 3 tane erk, 3 tane gücü elinde bulunduracak. O yüzden cevabımız, özür dilerim yanlış işaretledim. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Yetkilerin başkomutanlık yasasıyla Mustafa Kemal'e devretmesi olacak. Yani hem yasama hem yürütme hem yargı. Bütün bunlar hepsi ne olacak? Mustafa Kemal'e devredilecek diyoruz. 17. soru. Lozan Konferansı'na katılan devletler hakkındaki aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Çağrı yapan devletler İngiltere, Fransa, İtalya, Japonya. Tüm görüşmelere çağrılan devletler Türkiye, Yunanistan, Romanya, Sırp, Hırvat, Sloven devleti yani Yugoslavya. Gözlemci devlet Amerika Birleşik Devletleri. Boğazlar statüsü için çağrılan Karadeniz'e kıyısı olan devletler Sovyet Rusya, Bulgaristan. Ticaret ve yerleşme gözlemlerine katılmak için çağrılan devletler Belçika, Portekiz. Konferansa katılan devletler ve katılım konuları göz önüne alındığında aşağıdaki hangisine ulaşılamaz diyor 17. sorumuzda. Arkadaşlar, A seçeneğinde Lozan Konferansı'nın toplanması için davet anlaşma devletlerinden gelmiştir. B seçeneğinde Türkiye'nin ve bazı Balkan devletlerinin görüşmelerinin hepsinde yer alması istenmiştir. C seçeneğinde konferans görüşmelerinde Avrupa kıtası dışında da devletler davet edilmiştir diyor. D seçeneğinde boğazlar konusunda yapılacak görüşmelere çağrılan devletlerin belirlenmesinde ülkelerin coğrafi konumları etkili olmuştur. Ve E seçeneğinde arkadaşlar son seçenekte Lozan Konferansı'nda uluslararası ticaret ile ilgili kuralları Belçika ve Portekiz belirlemiştir. Ticaretle ilgili buradan bir şeyden bahsetmiyor arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği. 18. soru. Başkomutanlık Meydan Savaşı'nın ardından Mustafa Kemal'in ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri emrini vermesinde Güney cephesini işgal edilen yerleri kurtarmak, Batı Anadolu'daki işgallere sona erdirmek, geri çekilen Yunanistan ordusunun yeni bir savunma hattı oluşturmasını engellemek düşüncelerinden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir arkadaşlar? Cevabımız arkadaşlar 2 ve 3 olacak. Çünkü Batı Anadolu'da işgallerini sona erdirmek ve arkadaşlar geri çekilen Yunan ordusunun yeni bir savunma hattını oluşturmasını engellemek amaçlanmıştır diyoruz.
Evet. Gümrü Antlaşması'nın Türkiye ile Ermenistan arasındaki savaş durumuna son verilecektir. Erivan hükümeti Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından reddedilmiş olan Sevr Antlaşması'nı hükümsüz sayacaktır. Ermenistan'da yaşayan Müslümanlara kendi dini ve kültürel özelliklerine göre yaşama olanağı sağlanacaktır. Diyor ki maddelerinden hareketle aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılamaz? Anlaşmada askeri ve siyasi konuların dışında hükümlere yer verilmiştir. Erivan ve TM hükümetleri birbirlerinin varlığını tanımıştır. Ermeniler Türk topraklarındaki taleplerinden vazgeçmiştir. Türkiye'nin doğu sınırlarını belirleyen son antlaşma olmuştur. Ermenistan'daki arkadaşlar Müslüman halkın hakları korunmuştur. Hangisine ulaşılamaz diyor. Türkiye'nin doğu sınırlarını belirleyen son antlaşma olmuştur diyor. Bu ifade yanlıştır. Evet, 20. soruya geçiyoruz. Aşağıda Mustafa Kemal'in farklı iki dönemde attığı imza örnekleri verilmiştir. Yani birinci imza da arkadaşlar, ikinci imza da Mustafa Kemal'e aittir. Farklı dönemlerde. Mustafa Kemal'in imzasının bu şekilde değişmesine etkili olan gelişme hangisidir? Arkadaşlar, Latin harfli Türk alfabesinin kabul edilmesi, B seçeneğine laiklik ilkesine anayasaya girmesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kendisine gazi unvanı verilmesi, Türk Dil Kurumu'nun açılması, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kendisine bir soyadı verilmesi. Dikkat edersiniz arkadaşlar, burada Kemal Atatürk yazıyor. Evet, cevabımız E seçeneği olacaktır. 1927 seçimlerine dair Atatürk tarafından belirlenen koşullar arasında milletvekilleri özel hayatlarında tarım, ticaret, sanayi gibi ekonomi ve maliyeyi ilgilendiren çalışmalarda devletin resmi yasalarına bağlı olacaklardır maddesi yer almaktadır. Arkadaşlar, bu madde ile aşağıdaki hangisinin amaçlandığı söylenebilir? 21. sorumuz. Milletvekillerinin nüfuslarını kullanarak çıkar sağlamalarını önlemenin, milletvekillerinin meclisi devam sorununun ortadan kaldırmanın, milletvekillerinin ülke gelişimine katkılarının siyasi alanla sınırlamanın, milletvekilinin ayrıcalıklı bir konu olduğunu halka göstermenin, milletvekili maaşlarının yetersiz olduğu gerçeğine dikkat çekmenin. Cevabımız ne olacaktır? A seçeneği milletvekillerinin nüfuslarını kullanarak çıkar sağlamanın önlemenin olacaktır. 21. sorumuz Atatürk döneminde saltanatın kaldırılması, Türk Medeni Kanunu kabul edilmesi, soyadı kanunu çıkarılması, Türk Tarih Kurumu'nun kurulması gibi gelişmeler yaşanmıştı. Bu gelişmelerden aşağıda ilkelerden hangisi arasında ilişki kurulamaz diyor. Bu gelişmelerle aşağıdaki ilkelerden hangisi arasında ilişki kurulamaz?
22. Sorumuzda halkçılık, laiklik, devletçilik, cumhuriyetçilik ve milliyetçilik ifadesi var arkadaşlar. Devletçilik ifadesi ekonomi ile ilgili bir ifadedir arkadaşlar. O yüzden bu olamaz. İngiltere kendi kontrolünde tutmak istediği zengin petrol. Aşağıdakilerden hangisi İngiltere'nin bu politikasına ulaşmak için başvurduğu yollardan birisi değildir? 23. sorumuz. Bölgede casusluk faaliyetleri yürümek, Musul halk oylamasını gidilmesini sağlamak, Milletler Cemiyeti'nin kendi çıkarları doğrultusunda kullanmak, bölgedeki etnik ve dinsel farklılıklardan yararlanmak. Bir de arkadaşlar ne var? Türkiye'ye yönelik askeri hareket tehdidinde bulunmak. Cevabımız ne olacaktır? B seçeneği olacaktır diyoruz. Değildir diyor çünkü. 1938 yılında yapılan Türk-Sovyet Antlaşması ile Türkiye, Odessa, Bakü, Erivan ve Leningrad'da Sovyetler Birliği İzmir ve Kars'taki konsolosluklarını kapatmıştır diyor, konsolosluklarını. Bu bilgiden hareketle Türkiye-Sovyetler Birliği ilişkileriyle ilgili aşağıdaki hangisine ulaşılabilir diyor 24. sorumuz. Arkadaşlar karşılıklılık ilkesiyle hareket ettiklerine, dünyadaki gelişmelerin dışında kaldıklarına, iki ülke arasında ilişkilerin giderek geliştiğine, Sovyetler Birliği yayılmacı politikası uyguladığına, E seçeneğinde 2. Dünya Savaşı öncesinde farklı gruplarda yer aldıklarına, arkadaşlar hangisine ulaşılabilir? Karşılıklılık ilkesine hareket ettiklerine ulaşılabilir. 25. sorumuz. 25. sorumuzda 2. Dünya Savaşı'nın sonuna doğru 1945'te aşağıdakilerden hangisi bu ülkelerden birisi değildir diyor. Nazizm ve faşizmin kalıntılarının ortadan kaldırılmasını sağlamak, demokratik kurumların oluşturmasını desteklemek, toplumlara yönetim şekillerini belirleme hakkı vermek, işgalci güçlerin zorla aldığı egemenlik ve otonomi hakkını toplumlara iade etmek, temel hak ve özgürlüklerin sınırlandırılması konusunda devletleri serbest bırakmak diyor. Arkadaşlar cevabımız E seçeneği, temel hak ve özgürlüklerin sınırlandırılması konusunda devletleri serbest bırakmak ifadesi arkadaşlar yanlıştır. Aşağıdaki hangisi 2. Dünya Savaşı sonrası Avrupa'da meydana gelen sosyal ve ekonomik gelişmelerden birisi değildir? 26. sorumuz çağdaş tarihle ilgili, yakın tarih işte. Kadınların iş hayatına daha fazla yer alması vardır. Nüfus artışının yaşanması vardır. Devletlerin askeri harcamalarının artması Olmuştur arkadaşlar. Sovyetler Birliği tarafından uzaya ilk uydunun gönderilmesi vardı. Radyonun günlük hayatta kullanmaya başlanması ifadesi yanlıştır diyoruz. Ve son sorumuz 1992-1995 yıllarındaki Bosna Savaşı sırasında Bosna Hersek'in bağımsızlığını kazanmasında önemli rolü bulunan ve bilge lider olarak bilinen devlet başkanı aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Ebulfeyz Elçi Bey, Enver Hoca, Sadık Ahmet, Aliya İzzetbegoviç, bir de Sapar Murat Niyazov var ifadesi. Cevabımız kimdir arkadaşlar? Aliya İzzetbegoviç'tir. Cevabımız D seçeneği. Değerli arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten.